Vektör Mücadele Birimi olarak İzmir il genelinde otuz ilçede on iki ay boyunca hizmet vermekteyiz. Vermiş olduğumuz hizmette birinci hedefimiz insan sağlığını korumak ve yaşam kalitesini arttırabilmektir. Vektörle, yani hastalık etmeni taşıyan sivrisinek, karasinek, hamam böceği, pire, kene gibi canlılarla etkin bir mücadele yöntemi sergilemekteyiz. Bu bağlamda büyükşehirimize gelen taleplerin yanı sıra sahada tespit etmiş olduğumuz yaklaşık üç yüz bin adet üreme noktasında ilaçlama çalışması yapmakta. Yeni tespit edilen noktaları da kayıt altına alarak buraların düzenli kontrolünü sağlamaktayız. Özellikle insan gücünün yetersiz kaldığı, uçuşa elverişli noktalarda drone teknolojisi kullanıyoruz. Bu teknoloji aracılığıyla çok geniş alanlarda kısa sürede etkin bir verim alıyoruz ilaçlama açısından.